Merhabalar, Kadir Has Üniversitesi'nin canlı yayınlarından bir diğerine daha hoş geldiniz. Bugün Dekanlara Sor serimizin ilkinde Sanat ve Tasarım Fakültesi Dekanımız Sayın Arzu Erdem hocamızla birlikteyiz. Ve kendisine sorularımızı iletmek üzere Mimarlık ikinci sınıf öğrencimiz Melih Özbilge bizimle birlikteler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhaba.
Evet, ben şimdi sözü Arzu hocama ve Melih'e bırakıp aradan çekileceğim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Hoş geldiniz hocam tekrardan. Nasılsınız?
İyiyim Melih, sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim.
Önce gayet iyi, gayet iyi ama bugün özel bir gün.
Karantinamız nasıl gidiyor?
Ee, senin Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.
Evet.
Ee, bundan sonraki senelerde böyle online değil, gerçekten açık havada güzelliklerle kutlamanı da temenni ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu inşallah.
Teşekkürler. Herkesin buradan kutlayalım biz de on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı.
Evet.
Lafı fazla uzatmadan hocam ben direkt isterseniz sorulara geçeyim. Kadir Has Üniversitesi'nde Sanat ve Tasarım Fakültesi hangi alanlarda eğitim sunuyor hocam bizlere? Hani bölümlerimizde ve uzmanlaşma alanlarınızdan biraz bahsedebilir misiniz bizlere?
Ee, tabii ki. Şimdi e, Kadir Has Üniversitesi Sanat Tasarım Fakültesi aslında benzerlerinden farklı olarak içinde tiyatro bölümünde bulunduğu dört tane bölümden oluşuyor. Mimarlık bölümü, iç mimarlık bölümü, endüstri ürünleri tasarımı bölümü ve e, tiyatro bölümü Sanat Tasarım Fakültesi'nin altındaki e, lisans eğitimi yapan bölümler. Bunun yanı sıra uzmanlık dediğin zaman belki birazcık yüksek lisans programlarından da bahsedebilirim. Kültür Varlıkları Koruma Programı, film ve drama programı, e, tasarım programı ki bu nesne tasarımından kentsel tasarıma kadar farklı ölçeklerde tasarımı ele alan ve daha çok sosyal meseleleriyle ele alan bir tasarım programı, kent ve e, mimarlık programı gibi bir de farklı alanlarda uzmanlaşma imkanı veren yüksek lisans programları var. Şimdi bizim programımız biraz daha e, diğer sanat tasarım fakültelerinden içinde tiyatro bulunması itibariyle farklı demiştim. Bu çok değerli bir şey çünkü e, sadece içinde yaşantının geçtiği mekanları değil, insan hayatına ilişkin e, özel durumların, olayların, işte e, hikayelerin bedenle çeşitli mekanlarda anlatıldığı bir bölüm de bizim bölümlerimiz arasında. Ve sen de kendi deneyimlerinle biliyorsun, tiyatro hepimizin hayatını zenginleştiriyor. Bazen sesleriyle, bazen görsellikleriyle bizim hayatımızı renklendiriyor. Dolayısıyla değerli buluyorum Kadir Has Üniversitesi Sanat Tasarım Fakültesi öğrencisi olmayı.
Peki hocam Kadir Has Üniversitesi'nde eğitim almanın farkları nelerdir? Bu alanlarda eğitim almanın farkları?
E, şimdi şöyle, aslında şunu söyleyebilirim. Ben e, otuz beş senelik bir eğitimciyim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde e, lisans, yüksek lisans ve doktoramı tamamladım. Sonra orada emekli olduktan sonra e, Kadir Has Üniversitesi'ne geldim. Ama o arada Bilgi Üniversitesi'nde, Abdullah Gül Üniversitesi'nde, e, Uludağ Üniversitesi'nde, yurt dışında bazı üniversitelerde hem yüksek lisans düzeyinde e, jüri üyesi olarak hem e, lisansta jüri üyesi olarak ya da eğitimci olarak görev aldım.
Dolayısıyla Türkiye'deki mimarlık, özellikle mimarlık ortamına da, yurt dışındaki mimarlık eğitimine de biraz aşinayım ve ilgim dolayısıyla takip de ediyorum. Biraz önce söylediğim gibi Kadir Has Üniversitesi'nde bu dört programın herhangi birinde öğrenci olmanın aslında bir, bazı derslerde birlikte olmak, birlikte üretmek, birlikte tartışmak açısından daha geniş ve disiplinler arası bir network kurmak açısından mezunlarına çok avantajlı bir durumda olduğunu düşünüyorum. Bir taraftan şimdi yeni eğitim modeliyle benimsemeye başladığımız ve hazırlıklarımızı tamamladığımız, işte içinde core programla ya da bizim fakültemiz içinde geçerli olan e, proje tabanlı eğitim programıyla aslında e, şu anda uygulanandan daha farklı bir eğitim vermeyi vaat ettiğimizi de söyleyebilirim. Burada esas olan sadece belli bir meslekte yetkinlik kazanan mezunları değil, aslında dünyada ve e, dünya insanı olmak için donatıları da tamamlayan yetişkinleri bir anlamda e, gelişmesine e, imkan sağlamak. Dolayısıyla programımızı bütün bu hem eğitim modelleri hem e, bu özellikle proje tabanlı eğitim modelinin beraberinde getirdiği sektörle işbirlikleri, bu sadece endüstri sektörü değil, yani üçüncü sektör dediğimiz S T K'lar, işte yerel yönetimler gibi bu uzmanlıklara ihtiyacı olan sektörle birlikte proje üretmek, eğitimi o projeler, o vakalar üzerinden geliştirmek gibi önceliklerimiz nedeniyle özellikle bir durumu olduğunu söyleyebiliyorum.
Peki birazcık da...
Bir de şundan, pardon senin tabii hocayım ya, daha seviyorum.
Estağfurullah. <laughs>
E, pardon, çok özür dilerim. Sadece şunu söylemek de istiyorum. Bir de tabii Kadir Has Üniversitesi yeri itibariyle de e, oldukça özel. Çünkü aslında sen de biliyorsun, işte bir tütün fabrikası, yani ilk mimarlık açısından da çok değerli Boloy diye bir e, mimarın e, Osmanlı İmparatorluğu'nun e, yenileşme, modernleşme e, süreçleri içinde inşa ettiği bir endüstriyel yapının içinde mimarlık eğitimi yapıyoruz.
Evet.
Bu da çok değerli çünkü zaten e, mekan özellikleriyle, işte yeriyle, İstanbul içinde konumuyla biricik olan bir yapının içinde bu böyle bir eğitim vermenin de çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çok özür dilerim kestiğim için. Dinliyorum.
Estağfurullah hocam. Ee, akademisyen kadronuzdan da bahseder misiniz birazcık hocam?
E, mimarlık fakültemizde ağırlıkları, yani uzmanlıkları değişen tasarım, kültür varlıkları koruma, kent, tasarım ve e, sosyal meseleler, e, teknoloji gibi farklı ağırlıklarda ya da bu e, yeni bilişim teknolojileri ve e, tasarım alanında uzmanlaşmış öğretim üyelerimiz var.
E, oldukça genç bir kadromuz var. Şöyle hem bu işi çok severek yapan hem de e, mesleklerini çok severek icra eden, yani sadece eğitimi değil ama tasarımcı olmayı da severek yapan bir öğretim üyesi kadromuz var. Her dönem e, sen de biliyorsun, senin içinde olduğun stüdyoda da, stüdyo içinde bu geçerli. E, sektörden bizim eğitim felsefemize uyan, o felsefeyi sürdüreceğini düşündüğümüz genç e, meslektaşlarımızı da konuk ediyoruz derslerimize. Onların da bize katkıda bulunmasını istiyoruz. Bunun iki sebebi var. Birincisi onların alandaki tecrübelerini size getirmek. İkincisi de bizim yaptığımız mimarlık mesleği e, uygulamalı ve daha çok yapmakla ilgili bir meslek olduğu için e, sizi gelecekte çalışacağınız ortamlara şimdiden birlikte üreterek hazırlamak. Siz Aydan Volkan var sizde galiba, sizin olduğunuz stüdyoda, ikinci sınıf stüdyosunda, mimarlık stüdyosunda.
Evet.
Onun dışında mesela Sarper var. Sarper aynı zamanda herkes için mimarlık gibi dünyada çok nadir bulunan, kar amacı gütmeyen bir mimarlık organizasyonunun kurucu üyelerinden birisi. Dolayısıyla Ali var.
Ali Hoca var.
Ali Amerika'da yüksek lisansını yapan, Cooper Union'da yüksek lisansını tamamlamış, bu işi çok severek yapan, çok daha e, mimarlığa da tasarıma da çok geniş perspektifle bakan bir arkadaşımız. Aslan Demirtaş var. O daha çok kent, kent içi tarım, kentin aslında sürdürülebilirliği üzerine hem çok söz söyleyen hem çok iş yapan bir arkadaşımız. Onun da yüksek lisansı M I T'den. Sonra tarih bölümünde Ufuk var, Teksas'tan yüksek lisanslı. Şimdi var, Boğaziçi'nde yüksek lisansını bitirmek üzere.
Melike Hoca geldi.
Ezgi var, şu anda çok prestijli bir araştırma projesini almış durumda, daha üst yarı yıllarda e, görev yapan. Birge ve son e, Aydan gibi bize dışarıdan destek veren Büşra ve Ilgın e, bu sene Türkiye'de kırkın altında kırk mimar seçkisini kazanan, o ödüle layık görülen üç tane genç mimar arkadaşımız. Aynı zamanda Ilgın bu dönem bütün Avrupa için kırkın altında kırk mimar seçkisine Türkiye'den gelen üç mimardan bir tanesi. Dolayısıyla onların hem uluslararası ölçekteki hem ulusal ölçekteki yapma pratiklerinden bir şeyler öğrenmek için onların da bizimle olmasını çok önemli ve değerli buluyoruz. Bir de bir tane daha yüksek lisans programımız var. Şimdi ondan söz etmeyi unuttum. O da Kent ve Çocuk Programı. O da bir Hollanda Vakfı'yla, Bernard van Leer Vakfı'yla birlikte kurulmuş bir yüksek lisans programı. Orada da kenti çocuk kullanıcısı, yani daha dezavantajlı görünen ve aslında boyutlarıyla kentin zararlı etkilerinden de bir anlamda etkilenen kullanıcısı için kenti nasıl değiştirebiliriz, yeniden tasarlayabiliriz gibi bir misyonu olan bir vakıf ve onun yüksek lisans programı. Yüksek lisans programlarını da şunun için söylüyorum. Üniversite sadece lisans programlarından ibaret değil, aslında böyle farklı kademelerde üretilen bilginin hemhal olması ve sizin de içinde bulunduğunuz ortamda paylaşılması değerli olduğu için yüksek lisans programlarımızdan da bahsediyorum.
Daha demin sizin de bahsettiğiniz hocam bu çekirdek programla nasıl öğrenciler yetiştirmeyi hedefliyorsunuz?
E, çekirdek programın aslında öncelikli hedefi dünya vatandaşı yetiştirmek. Dünya vatandaşı dediğimiz zaman da bütün ayrımcı politikaların etkisinde kalmadan bütün dünyayı paylaştığımız sadece insanları değil, bütün canlıları ve kültür varlıklarını aynı derecede benimseyen, sahiplenen, onlar hakkında bir bilgiye sahip, araştırmayı değerli bulan ve araştırma heyecanını içeren, farklı dünyadaki farklı olgulara, bu bilim olabilir, edebiyat olabilir, sanat olabilir, eleştirel bir bakışla bakabilmeyi, sorgulamayı önemseyen yeni nesil genç dünya vatandaşlarını yetiştirmek gibi en basit anlamıyla anlatabilirim. Tabii bir, bir de böyle, tabii bu programın öncelikli görünür hedefleri var ama bir de bütün aynı anda aynı üniversitede eğitimine başlayan ve muhtemelen ileriki senelerde meslek insanı olduktan sonra birlikte çalışacak, aynı networklerin içinde hizmet verecek insanları bir araya getirmek ve şu anda çok söz edilen bir kavrayışı birebir yaşayarak, yani disiplinler arası etkinlik kavrayışını hem birebir yaşayarak hem de birebir öyle bir kavrayışla üreterek yeni e, meslek açılımlarını gerçekleştirmelerine bir anlamda katkıda bulunmak gibi bir hedefi de var.
Öğrencilerinize hangi imkanları sunuyorsunuz Sanat ve Tasarım Fakültesi olarak? Tabii atölyeler, labler ve diğer imkanları neler? Bunlar üzerinden de.
Şimdi e, atölyelerimiz var, yani birebir stüdyolarımız var. Bunun yanı sıra bir maket atölyemiz var. Şimdi bir e, bu sene e, kurduğumuz bir sayısal modelleme atölyemiz var. Bu şu anda e, laboratuvar atölyelerimiz var. Onları biliyorsunuz. Daha doğrusu bilgisayar laboratuvarlarımız var. Laboratuvar atölyesi biraz tuhaf bir şey oldu. Ama bir taraftan da şöyle bir şey var. Şimdi biz E, mimarlık eğitiminin şöyle bir temel prensibi, ilkesi vardır. Mimarlık eğitimi için aslında yerden söz etmek mümkün değildir. Bütün şehir bir laboratuvardır. Bütün yakın çevre bir e, üretim alanıdır. Bütün çevrenizde bulunan yakın, uzak olasılıklar, olanaklar sizin için değerlendirmeniz gereken, ulaşmanız gereken olanaklar olarak tariflenir. Şimdi tabii bu Covid vesilesiyle bir de buna bilgi teknolojilerinin olanak kıldığı alanları da ekledik. Şimdi Zoom stüdyolarımız var. Efendime söyleyeyim, Teams'te e, buluşuyoruz. E, WhatsApp'ı daha etkin olarak kullanıyoruz. Yani benim neslime de çok yeni öğrenme olasılıkları sağlayan bir durumda eğitim yapıyoruz. Hiç ara vermedik, hiç kesintiye uğratmadık.
Aynı heyecanla bütün her şeyi online olarak elimizden geldiğince sürdürmeye, bu teknolojinin de bize imkanlı gelen özelliklerini keşfetmeye çalışıyoruz.
Peki eğitim ve araştırma alanlarına ne gibi farklılıklarınız var?
Eğitim ve araştırma alanlarındaki farklılıklarımızı aslında şöyle söyleyebilirim. Aslında genelde bir üniversitenin eğitim ve araştırma olanak, eğitimden biraz bahsettim, core programdan, proje tabanlı eğitimden bahsettim ama araştırma biraz da bireysel inisiyatiflerle gelişen bir şeydir.
Hı hı.
Yani şu anda öğretim üyelerimizin ilgi alanı kadar araştırma olanağımız olduğundan bahsedebilirim. Bunun içinde sanat, sanatın e, sosyal ve e, kamusal bir üretim e, ifadesi olarak ele alınması ile ilgili bir e, araştırmanın içinde olan öğretim üyemiz var. Ya da İnci Eviner'i tanıyorsun, e, endüstri ürünleri bölümünün öğretim üyesi ama İnci Eviner aynı zamanda da Türkiye için çok değerli bir sanat insanı. E, geçen sene Türkiye'yi Venedik Bienalinde, Venedik Sanat Bienalinde Türkiye Pavyonu'nun seçilmiş sanatçısıydı. Dolayısıyla Kadir Has Mimarlık Fakültesi'ne, Sanat Tasarım Fakültesi altındaki mimarlık bölümüne gelecek aday öğrencilerin bütün bu çeşitlilikte insanlarla tanışma, karşılaşma, onların hem akademik araştırma hem bilimsel araştırma ama hem de sanatsal araştırma, performatif araştırmalarında rol alma, onlardan öğrenme gibi bir şansı var. Dolayısıyla çok geniş bir yelpazeye yayılıyor araştırma alanlarımız. İşte biraz evvel Ezgi'den söz ederken söyledim. Onun araştırması daha çok bu göç, mültecilik ve mülteciliğin kültürel açılımları üzerine. İşte Didem'in biraz daha içinde bulunduğumuz kent dokusu ve onun üzerine yaptığı araştırmalar var. Aynı zamanda bu toplumsal cinsiyet, kadının kent içindeki rolü ya da farklı cinsi kimliklerin kent içindeki ya da kamusallık içindeki rolleri, pozisyonları ile ilgili araştırmaları var. Dolayısıyla Sabri'nin bu parametrik tasarım ve bilişim teknolojilerinin olanaklı kıldığı tasarım altyapıları üzerine bir araştırması var. Dolayısıyla çok çeşitli bir yelpazede araştırma konularına değme, onlardan öğrenme şansı da var.
Bu yıl Sanat ve Tasarım Fakültesi de yeni eğitim modeline geçiyor. Proje tabanlı eğitim modeli. Sanat Tasarım Fakültesi'nde bu nasıl uygulanacak?
E, şimdi şöyle mimarlık özelinde örnekleyeyim istersen. Şimdi şöyle bir durum var. İlk dönem, yani birinci sınıfa hazırlığı geçtiğini ya da hazırlığı atlayarak geldiğini varsaydığımız öğrencimiz birinci sınıfa geldiğinde ilk dönem bütün diğer Kadir Has'a gelen birinci sınıf öğrencileriyle birlikte bu çekirdek müfredatın derslerini alıyor. Onların içinde farklı dünyaya bakma modellerini benimseyen ya da işte dünyayı bir tarihsel süreklilik içinde ele alan tasarımın dünyayı nasıl değiştirdiğine, değiştirici, dönüştürücü gücünü ön plana çıkaran ya da farklı bilimlerin kırılma noktalarını, buluşları, icatları bir anlamda farklı bir eleştirel bakışla ele alan bir ders e, grubumuz var. Sonra ikinci yarı yılda e, bizim mimarlık fakülteleri için, mimarlık bölümleri için zorunlu olan bir matematik dersi var. Bu da e, matematiği anlamak gibi bir başlıkla ele alınıyor ve yine core programdan alınan bir ders. Onun dışında bütün mimarlık öğrencilerin ilk senede aldığı bir temel tasarım dersi, bir görsel iletişim dersi, bir e, mimarlığın ilk ve daha sonrası için temel olacak kavramlarını bir entelektüel e, tartışma ortamında aktaran bir e, mimarlıkta anahtar kelimeler dersi var. Sonrasında aslında proje tabanlı eğitimin daha ağırlıklı olduğu üç senelik dönem başlıyor. Orada da şöyle, bütün mimarlık fakültelerinde bu evrensel bir şey. E, dersler aslında beş grup altında ayrılır. Sen de biliyorsun, biraz daha aşinalığın var şimdi. Proje dersleri, işte teknoloji dersleri, bu yapı teknolojisiyle ağırlıklı ya da bilgisayar teknolojisiyle ilişkili dersler. E, temsil dersleri, bu komünikasyona ilişkin, mimari, seli komünikasyona ilişkin dersler, strüktür dersleri, tarih ve kuram dersleri ve bunun dışında da disiplinler arası konuları ele alan ya da daha çok mimarlık profesyonellerinin ne şekilde bir dünya ile karşılaşacağını anlatan bir başka ders grubumuz var. Şimdi bizim öncelikli bu stüdyolar aslında sentez ortamları. Bütün farklı bu dediğim beş grup dersin öğretileri stüdyoda belli bir problem etrafında sentezleniyor. Dolayısıyla biz hem bu stüdyo ortamlarında, yani proje odaklı derslerimizde, hem de aslında sektörel işbirlikleriyle geliştireceğimiz farklı malzemeleri, farklı yapma biçimlerini e, sektörün bu konudaki uzmanlarıyla birlikte derse getireceğimiz ve küçük vakalar, küçük projeler etrafında modüler olarak gelişecek bir diğer ders grubumuz var. Dolayısıyla bu bizim çok heyecanlandığımız ve yeni uygulamaya başlayacağımız bir e, ders modeli, eğitim modeli. Tabii şu anda hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Sektör temsilcileriyle buluştuk. Onların e, görüşlerini de aldık ki bu konuda oldukça yetkin e, gruplarla, onların temsilcileriyle görüştük.
Evet hocam, ondan da bahsedecektim. Yani sektör olarak ortaklarınız kimler? Müfredat hazırlama sürecinde nasıl katkıları oluyor?
Evet, biz bu Covid öncesinde bir toplantı yaptık.
Bunlardan da hazır şey yapmışken.
İlk toplantımızda e, MİMED, Mimarlık Eğitimcileri Derneği'nden ve aynı zamanda bir bizimle benzer bir kurumda İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümünde doçent olan bir arkadaşımız vardı. Yani hem bir eğitim kurumu temsilcisi hem de bir S T K temsilcisi olarak, eğitimle ilgili bir S T K temsilcisi olarak.
İstanbul Serbest Mimarlar Derneği'nden, e, derneğin yönetim kurulunda olan ama aynı zamanda kendi ofisini sürdüren hem yurt içinde yurt dışında proje yapan Suya Batmaz Demirel firmasının ortaklarından Hakan Demirel vardı. Sektörün bir taraftan da yayın şeyinde, e, ne denir, e, yayın ortamında ya da yayınla katkı veren o mecrasında bulunan e, Betonart, Arkit, Arredamento gibi yayınların çıkmasını ve popüler mecralarda mimarlığın konuşulmasını sağlayan e, Binat İletişim'den Banu Binat vardı. Sektörün en büyük, en kalabalık e, mimarlık ofislerinden biri Era'dan Ali Hızıroğlu vardı. Kerem Piker vardı. O, o da bir mimarlık ofisi ve hem yarışmalarda hem e, farklı bienallerde mimarlığın entelektüel bir üretim ya da bir meslek olduğunu anlatan işleri de yaptığı için o anlamda onun katılmasını değerli bulmuştuk. Umarım atladığım kimse yoktur. Böyle bir grupla karşılaştık ve onlarla ilk önce bu hem bu eğitim felsefesini hem de bizim önerdiğimiz bir müfredat altyapısını tartıştık. Yani bu müfredat nasıl derslerden oluşur? İşte bu teknoloji dersleri, proje dersleri, seçme dersler hangi ağırlıklarda yer almalıdır gibi. Şimdi bundan sonra bu, bunu hazırlığı tamamladık. Zaten e, üniversitenin farklı organlarından aday öğrencilerimiz e, erişip bakabilecekler. Sonrasında ise önümüzdeki, yani bu yüz yüze görüşmeler ya da imkan vermezse önümüzdeki haftadan başlayarak da yine e, bu elektronik ortamda buluşarak derslerin içeriklerine ilişkin çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Peki hocam, son olarak da Beyaz Güvercinler Burs Programı hakkında bize bilgi verir misiniz? Anlatır mısınız biraz?
Şimdi öncelikle şöyle bir şeyden bahsedeyim. Kadir Has Üniversitesi'nin aday öğrencilerin bilmesi gereken çok ciddi bir burs programı var. Ben eğitimden sorumlu rektör yardımcısı olduğum dönemde burs komisyonunun da içerisindeydim. Öyle bir görevim de vardı. Dolayısıyla genel olarak burs yapısından bahsedebilirim ama özelinde de beyaz güvercinlerden biraz söz edebilirim. Şimdi biliyorsunuz bu Ö S Y M'nin kataloglarında yer alan belli burs oranları var. İşte yüzde yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz oluyor. Bu sene yüzde yetmiş beş yok. elli ve yüz olarak bildiğim kadarıyla üniversiteler tercihlerini yapmak zorunda. Burada aday öğrencilere küçük bir not iletmek istiyorum. Özellikle eğer aldığınız puan o yüzde yüz burs kazanmayı sağlayamıyorsa yine de Kadir Has'ı lütfen seçeneklerinizin arasında ihmal etmeyiniz. Çünkü sıralamada belli noktalara gelen, bunlar da üniversite tarafından açıklanacaktır. Öğrencilere artı yüzde yirmi beşte Kadir Has Üniversitesi burs vermeyi kabul etti ve böyle bir burs imkanı da olacak. Yani yüzde elli bursa hak kazanmış ama puanı oldukça iyi olan öğrencilerin bir ekstra yüzde yirmi beş burs kazanma ihtimali var.
Kadir Has öğrencisiyseniz ve sporcuysanız, aktif sporcuysanız ciddi anlamda verilen sporcu burs destekleri var. Bunun yanı sıra bir de üniversitede aktif olarak çalışabileceğiniz ve dolayısıyla harçlığınıza katkıda bulunabileceğiniz aktif öğrenci bursları var. Bir de senin söz ettiğin bu sene ilk defa başlayacak ve üniversitenin çok heyecan duyduğu Beyaz Güvercin Burs Programı var. Beyaz Güvercin Burs Programı şöyle bir program. Özellikle Anadolu'dan bizi tercih ederek gelecek olan öğrencilerimize, mezunlarımızın ve Kadir Has, Kadir Has'ı destekleyen Kadir Has dostlarının vermeyi taahhüt ettiği, onların konaklama ve eğitim imkanlarını destekleyecek bir burs programı. Bu çok ciddi ve özellikli bir, bir burs programı. Bunun ayrıntıları da web sayfamızda ve ilgili mercilerde var. Aday öğrencilerimizin eğer böyle bir burs talepleri varsa bunu da araştırmalarını dilerim. Çok iyi bir imkan olacağını düşünüyorum. Son olarak bir şey söylemek istiyorum Melih. Bir de belki bahsetmekte yarar olabilir.
Tabii hocam.
Öğrencilerimiz sadece öğretim üyelerimiz değil, öğrencilerimiz de başarılarıyla bizi çok gururlandırıyorlar. Bu geçtiğimiz dönemde bu ulusal mimarlık bölümlerinin mezunlarının mezuniyet projelerine verilen Archipri ödüllerinden birini Kadir Has Üniversitesi öğrencilerimizden biri kazandı. Aynı zamanda Mimarlık Eğitimi Derneği'nin her sene yine ulusal ölçekte yaptığı ve inanılmaz büyük bir katılımın olduğu farklı birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıf olmak üzere farklı kategorilerde verilen MİMED ödüllerinden de yine öğrencilerimizden alanlar var. Öğrencilerimizle birlikte girdiğimiz bir proje yarışmasında İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Projesi, binası proje yarışmasında onda geçen sene mezun olan Gün vardı bizimle beraber, Gün Rodoplu. Orada bir ödül kazandık. Bir başka yarışmada Çevre Bakanlığı'nın İztuzu Kumsalı için bir yarışma projesi vardı. Geçen sene yazın yaptık o projeyi de. Onda da yine öğrencilerimizle birlikteydik. Dolayısıyla şu anda başarılarını, bir de şey var, Alican var. Alican değil mi? Yanlış söylüyorum. Ali, Alican. O da Arkitera Gezi Bursunu kazandı.
Arkitera bursunu kazanan herhalde.
Şu anda Yaratıcı Endüstriler Platformu'nda bir e, proje teklifi verdi. O projeyi e, gerçekleştiriyor. Dolayısıyla öğrencilerimizin sadece üniversite içindeki değil, dışındaki başarılarıyla da gurur duyuyoruz. Bu da genç arkadaşlarımız için bir bilgi. Bunu da söylemiş olayım.
Ben çok teşekkür ederim hocam bu güzel bilgilendirmeleriniz için. Sağ olun.
Rica ederim Melih. Ben de seninle birlikte bugün böyle çok özel bir günde bu işi yapıyor olmaktan çok mutluyum.
Evet.
Sana bir kere daha iyi bayramlar diliyorum. Sizler için çok değerlisiniz bütün gençler.
Teşekkür ederim.
Sen de şimdi şu anda öğrencimiz olanlar da Bizi düşünüp ileride öğrencimiz olacak adaylar da çok değerli bizim için. Size çok inanıyoruz, çok güveniyoruz. Hepiniz için çok iyi gelecekler diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, bu haftaki Kadir Has Üniversitesi'nde Sanat ve Tasarım Fakültesi'ndeki eğitimi Dekanlara Sor konuşma serimizin ilk bölümüydü. Onun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Herkese katıldığınız için teşekkür ederiz.